Evet dostlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yufkadan peynirli bir börek yapacağım. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. Şöyle altı adet yufkamı üçgen şekilde kestim. Hazırladım. Şimdi yufkamı şöyle kenara alıyorum. Şimdi dostlarım şöyle iki yüz gram kadar peynirimiz var. Peynirimizi, peynirimizi şöyle çatalla eziyoruz. Peynirimizi ezdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir su bardağından az sütümüz var. Onu ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı yoğurdumuz var. Oda ısısında. Onu da ilave ediyoruz. Şöyle iki adet yumurtamız var. Yumurtalarımızı içine kırıyoruz. Bunu da şöyle güzelce karıştırıyoruz. Evet, yumurtalarımız da karıştı. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Şöyle kabın içine az bir yağ ayırıyoruz. Yufkalarımızı yağlayacağız. Harcımıza son olarak iki tatlı kaşığı toz biber, iki tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Evet dostlarım, harcımız hazır gördüğünüz gibi. Harcımızı şöyle kenara koyuyoruz. Yufkaları önümüze alıyoruz. Tepsimize yağlı kağıt koyuyoruz. Şimdi şöyle ayırdığımız yağdan şöyle batırıp yufkalarımızı şöyle güzel yağlıyoruz. Şöyle harcımızdan bolcana. Şimdi şöyle kapatıyoruz. Şu şekil. Dostlarım şöyle içini de bol koyuyorum. Lezzetine doyum olmuyor. Çok basit. Şöyle iki ucunu birleştiriyoruz. Şöyle.
Evet dostlarım, ilk tepsimizi hazırladık. Şimdi yufkalarımızın üstüne bu sosla şöyle sürüyoruz. Üstüne de soslarımızı sürdükten sonra şöyle susam ekliyoruz. Evet dostlarım, tepsimizi şimdi fırına koyacağız. Daha önceden hazırlamış olduğum fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım. yirmi yirmi beş dakika kadar pişse yeterli. Şimdi ben böreklerimi fırına gönderiyorum. Piştikten sonra görüşmek üzere. Evet dostlarım, ilk tepsimizi fırına attık. O pişerken ben ikinci tepsiyi hazırlayacağım. İkinci tepsimi de maydanozlu yapacağım. Daha önceden kıydığım maydanozlardan şöyle bir tutam alıyorum. Üstüne gezdiriyoruz.
Evet dostlarım, bunu da hazırladık. Bunu da fırına göndereceğiz. Piştikten sonra görüşmek üzere. Evet dostlarım, böreğimizi fırından çıkarttık. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam almış. Şöyle bir servis yapalım önce. Evet dostlarım, böreğimizi yaptık. Gördüğünüz gibi. Deneyecek arkadaşlarımıza afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.